Arkadaşlar videonuzu çok kısa bölüyorum. Ekranda görmüş olduğunuz bu AK-47 buz kaplamalarını sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak için ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsun ve bu videonun altına yorum bırakıyorsun. Onun dışında çekiliş sonucu nereden açıklanıyor? Discord sunucumuzdan açıklanıyor. Şimdi hemen sana gel Discord sunucumu bir tanıtayım. Dostlar bildiğiniz üzere her çekilişimiz Discord sunucumuzdan açıklanıyor. Sen de açıklamadaki linkten tıklayıp Discord sunucumuza gelerek ardından buradaki hediye kısmındaki skin çekiliş kısmına gelip buradaki kutlama tuşuna tıklarsan, ama önce tabii ki şartları yerine getirmen gerekiyor. Şartları yerine getirdikten sonra buradaki kutlama tuşuna tıklıyorsun ve çekiliş sonucunu buradan şu şekilde öğrenebiliyorsun. Ve diğer kazanan arkadaşlarım gibi de sen de buraya gelip kazanabilirsin dostum. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen videoya geçiyoruz. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Abi bugün ne yapacağız? Bugün casehug'da 1400 dolara yakın bakiyemizi katlayacağız. Ama öncelikle arkadaşlar eğer sizler de burada benim gibi takılıp bu görmüş olduğunuz kasaları açmak istiyorsanız şuradaki artı kısmına tıkladıktan sonra promosyon kodu bölümüne gelip değiştir diyorsunuz ve 1 ile XL kodunu her girdiğinizde uygulaya bastıktan sonra %20 bir bonus alıyorsunuz. Artı bir dolar da free bakiye alıyorsun kanka, ama benim bilgin olsun. Diyelim ki 100 dolar attın, 120 bin dolar attın, 1200 olarak envanterin hesabına eklenmiş oluyor. Onun dışında abi sitede ve Discord sunucumda düzenli olarak çekilişler yapıyoruz. Haberiniz bilginiz olsun. Discord sunucumun linki de açıklamada var. Tıklayıp gelebilirsin kanka. Haberin bilgin olsun. Hocam şimdi yüksek bakiye açmak istemiyorum. Çünkü yüksek bakiye açtık mı zaten tek tek açma gereği duyuyoruz. Bir de diğer türlü hiçbir şey gelmiyor abi. Printstream bayağıdır açmıyorum. Bayağıdır Printstream denemiyorum. Bugün bir Printstream deneyebilirim. İlk de bir Ice Cold geldi ama çok kötü. Yani 12 dolar hiç kurtarmaz. Beşli patlattım abi. 15 dolardan beşli açtık. Bakalım bir beşliden bir şey vuracak mıyız? Yok, beşliden de atmıyor. Bir öyle bakar bu arada katlamamız. Printstream falan gelirse zaten 10 numara 5 yıldız olur hocam. Buradan ne geldi? 56 geldi kanka. 56 hiç kurtarmaz. Bak bir tane Printstream ya da şu Vaporwave'den çıkarmamız lazım. Biri Printstream çekmiş. Hatta yeni geldi. Burası full şeydi anasını satayım. Vaporwave'di. Printstream muhtemelen yeni geldi abi, bilmiyorum. Ama umarım biz de buradan güzel bir tane Printstream falan çekip çıkabileceğiz arkadaşlar. Artık bakalım nasıl bir katlama tarzı olacak. Nasıl bir şekilde gideceğiz. Abi güzel bir şeyle katlayalım lütfen ya. Bir tane Nightwish geldi sonunda. Güzel bir şey vurabildim. Bir tane Royal patlar mı lan bana? Bir tane bak Royal çok geçiyorsun ama hiç Royal atmıyorsun. Neredeyse bakiyemizin yarısını yemiş abi kasa ve bize hiçbir Royal atmadı. Kasanın artık atması lazım ama bak Royal. Hani bir Royal gelmesi lazım artık. En kötü bir tane Vaporwave vurmam lazım. Çünkü 700 dolara kadar düştük arkadaşlar. Yarısını yedi şu an bakiyenin. Hatta yarısından fazlasını da yedi. Bir Nightwish daha geliyor ama hocam 500'e kadar geriledik şu an ya. Vallahi döndürmemiz lazım. Bir şekilde güzel. Royal geliyor. 500 dolara kadar düşmüşken bir tane Royal vurduk. Abi AWP'yi verdi, bir katlayalım ya. Hadi lan. Temako. 89 dolar 0.98 şansı var. Bunun şansı kaç? Bunun şansı kaç? 0 335. Bunun şansı daha düşük tabii ki de. Dedim herhalde bazen bunlar hata yapıyorlar. İşte şunun şansı daha yüksek ama daha ucuz fiyatta falan. Garip bir şey olacak. Bakalım buradan ne alacağım.
Haydi oğlum at bize güzel bir şey ya. Vallahi çok bir şey istemiyoruz. Bir tane bir Royal'den bir Royal daha güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir tane gönder bana ya bak. Bir AWP Print Stream. Bıçak geldi. Abi 156'lık Gamma Doppler Shadow Daggers geliyor ama önceki açtıklarımızı toparlar mı? Çok zor hocam. Hatta hiç toparlamaya da bilir. Bir tur daha atıyorum buradan. Hadi oğlum ya. Bir taneden güzel at lan. Lan bir tanesinden güzel at lan. 10 dolar atıyor kanka. Bir tane bile kasının parasını ödemiyor. 5'te açıyorum bomboş geçiyor baksana. 20 dolar atıyor. 1400 dolara burada bu kasada yedim ya muhtemelen. Değil mi? Bir şey gelmez daha buradan. Bakayım bari kaç vermiş. 400 dolar yemişiz. Çok yemişiz arkadaşlar. 400 doları kasa bize yedirmiş abi. Yani ne diyeyim kanka, ne diyeyim ya. Gerçekten ne diyeyim ya. Gerçekten ne diyebilir ki? Yani ne denilebilir ki? Bilmiyorum. Bir tık daha aşağı inelim bakalım. Diğer kasalardan deneyelim. Bir böyle ne bileyim 50 dolara 60 dolara falan kasalar varsa onlardan deneyelim abi. Abi tam 50'ye turbo win var ama atar mı bize hiç bilmiyorum. Deneyelim bakalım iki tane turbo win. Yani bu kasa eskiden denemiştik. Atmamıştı. Bilmiyorum. Bu sefer alabilir miyiz? En son biri binlik Hyper Beast çekmiş abi FN. Hayırlı uğurlu olsun da 25 gün önce çekmiş adam. 25 gün önce çekmiş Royal. Ya baitleme Royal'i ya. İki tane fazladan attın abi. Royal geldiği zaman geçiyorsun, gelmeyeceği zaman duruyorsun. Bak mesela burada duracak. Buraya gelmeyecek tabii ki de. Yalnız 50'yi açtığımız kasa sürekli kötü atarsa sıkıntıya girerim abi. Yani 3. kasada bir kasanın parasını toparladı. Hadi oğlum ya. Karambiti versene. Baitleyecek. Evet durdu orada. Çok iyi. Çok iyi duruyor ya. Vallahi bak. Vermeyeceği yerde vermiyor. Geçiyor duruyor. Ne bileyim vereceği yerde duruyor. Garip vallahi ne yapmaya çalışıyor biz de anlamadık abi. 500'e kadar gene düştük. Kasa gene bir şey atmadı abi. Bullet Queen kaç bu? 81 olmuş. Az aşınmışı bunun 81. Nasıl çıktı bu kadar bunlar ya? Abi Bloodsport gelse vallahi bak seve seve kullanırım Bloodsport'u. En sevdiğim AK-47 skin arkadaşlar bu arada. Bloodsport'un üstüne ben daha AK tanımam ya. Vallahi bilmiyorum. Benim için Bloodsport'un üstüne bir AK yok abi. Oğlum bir Royal Moyal gelse var ya bu kasadan. Kasanın Royal'i manyaktır muhtemelen. Hatrat var abi kasada. 6000'lik M4 ABS falan var ama bilmiyorum artık bize bir şey gelecek mi abi? Çok boş geçiyor. Hatrata kaysana. Bait'e bak. O yavaşlamayı gördünüz mü arkadaşlar? O yavaşlamayı gördünüz mü? Anasını satayım. Böyle bir yavaşlama olamaz ya. 111 geldi buradan bir tur daha ama devam ettik bakalım. Abi bir tane güzel bir şey at bana. 37 ne ya? 37 ne kanka ya? Gözünü seveyim. 37 ne ya?
Glitch Paint geliyor. 16 dolar. Yani resmen kasa bizi dalga geçiyor arkadaşlar. 156 dolarımıza kadar düşmüşüz. Gene 1000 dolara da burada yemiş olduk abi. 400 orada yedik, bilmiyorum. Envanterde kaç var şu an bilmiyorum ama muhtemelen zarar ya. Kasa hiç atmadı abi. Çok boş geçti kasa. Kasa acayip boş geçti. Hadi oğlum ya. Hadi lan bir şey at bana buradan. Bir royal. Bari karambit bait diyeceksin değil mi onda? Senin gibi kasayı koyanı, yapanı. Abi ne yaptık, ne yaptık bilmiyorum şu anda. Sıkıntıdayız, bir tık sıkıntıdayız. Toparlamam lazım abi. Bir şekilde toparlamam lazım. Yüzlük Eldorado'yu açsam sıçarım zaten abi direktman muhtemelen. Ne bileyim. Plant B kasası var. Bilmiyorum bir şey atar mı? 36'lık bir kasa. Yani hiç yoktan bir şey çıkartamayız değil mi? Yok. Yok, bu kasa hiç ödemez. Hayatta ödemez bu kasa. Kingdom'dan belki deneyebilirim. Kingdom bir şey atarsa artık o atar. Full Doppler çekmişler. Bir tane de karambit çekmiş biri. Helal olsun abi. Bir de şey hesap herhalde. Gerçek hesap, harbiden helal olsun. Nasıl çekmiş anasını satayım. Bakacağım buna ya. Buna bakacağım. 66 level. Nerede adam bıçağı? Bayağı oldu herhalde onun çekili. Baksana bir ilk 3'te gözükmüyor. Ya da satıp oynamaya devam etti abi, bilmiyorum. Bilmiyorum, ben Kingdom'a devam edeceğim. Oğlum hadi lan. Lan bize de şöyle güzel bıçak atsana be. Gamma Doppler'a kay. Abi çok bait diyorsun. Gözünü seveyim. Bu kadar da bait olmaz ya. Ulan o kadar yemişiz burada. Zaman da geçiriyoruz. Hadi Phase 4. Phase 4 sat, devam et. Bak 46'lık bir kasasın ya. Ver şu kelebeği. Oğlum şunu ver lan, şunu şunu. Bu ne? 6 dolar ne? Ver bana şuradan 17'liği, 8'liği, 9'luğu. Royal, Royal, Royal abi lütfen. Abi lütfen. Bak. Lütfen bir tane güzel bıçak. Bak karambit olur, kelebek olur. Ursus Knife bile olur ya. Bak şunu versem bile bana okeyim. Şu Doppler'ın Safir'i versem bile okeyim. Doppler Safir adamsın. Ama bana... Oğlum bunun fiyatı nasıl düşmüş böyle? Phase 4 geldi ama abi bana. Phase 4 geldi ya. Safir gelmesi lazımdı. Safir gelmedi ki. Phase 4 geldi. Ben de 900 dolar geldi diye seviniyordum. Bir baktım 400 dolar geldi. Kafayı yersin. Harbiden kafayı yersin kanka. Çok sıkıntı şu an. İyi gene en azından bir royal daha. Oğlum hadi lan. Oğlum hadi şuradan bize güzel bir karambit marambit bir şey at da keyfimiz yerine gelsin. Hadi aslanım. Hadi Kingdom'um. Hadi Kingdom'um. Bir karambit bana. Bana bir karambit. God Knife Phase 4. Bak ya karambit var. Bir ilerisinde karambit var. Bir ilerisine gitse karambiti bize atsa, tamam mı bak. Bir şey demeyeceğim ya. Bir şey demeyeceğim bak. O karambiti bize atsa diyeceğim ki helal olsun bak. Kasa gerçekten ödüyor. Fair play'in hakkını veriyor diyeceğim ama yok. Vermiyor abi hakkını. Bize atmıyorsun ya. Harbiden boşa gidiyor, zamanımız gidiyor ya. Hadi oğlum bak seyirciler de burada güzel bıçak çıkarımlarını görmek istiyor millet. Onun için izliyor. Sen bize bıçak atmıyorsun.
Sıkıntıdan kasayla konuşuyoruz anasını satayım. Artık nasıl kafa yediysek. 2 Glock güzel. 2 Glock güzel. Bir beşli daha açtım buradan. Hadi lan bir tane Royal atarsın artık ya. Bir Royal gelir artık. Ağzını yüzünü senin gibi kasanın. Bir Royal at be. Bir Royal at. Çok bir şey istemiyoruz be. Bir Royal. Oğlum bu ne? Böyle boş geçemezsin. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir boş geçme yok ya. Harbiden yok böyle boş geçme. Harbiden yok böyle bir şey oğlum. Ne bu ne? Ne yapıyorsun sen? Böyle boş geçme mi olur? Lan 5'li 5'li açıyorum. 15-20 tane falan açtım şu ana kadar. Bir tane bir Royal gelmez mi? Bu ne oğlum? 44 dolar ne? 250 dolar mı ne veriyorum ben buraya ya? Amına koyduğumun kasası seni ekleğine ben ya. Lan ne güzel bir tane bıçak attın. Onun 50 katını aldın ya. Baksana abi kasa atmıyor da ödemiyor. Ya bir bıçak verdi o da kar değil zaten. Royal gelmesi lazım arkadaşlar. Royal gelmezse sıkıntıdayız. Hatta şu anda çok büyük sıkıntıdayız. Bunun üstü bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben ya. Hadi lan hadi lan bir Royal Royal. Enti. Enti arkadaşlar. Yani çok zorlamayalım. Zorlayacak bir şeyimiz kalmadı çünkü. 31 dolarda bırakıyoruz. Bayağı iyi bu videoda battık sıçtık arkadaşlar. Geçmiş ola. Yani ne bileyim siz burada olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Açıklamada linki var. Bu videomuz buraya kadar da abone olmayı unutmayın. Kodumuz XY zaten biliyorsunuz. Kullanmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.